Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu programlarda e, James Joyce'un Dublinliler kitabını inceliyoruz. İlk ikisinde de çocuk vardı karakter olarak, aynı çocuk değil. Yaşı ve ismi söylenmiyor. Burada da bir çocuk geçecek. E, bu hikayenin adı e, Araby. E, o günlerde Dublin'de bir Arap pazarı kuruluyormuş. E, bir panayır yeri gibi düşünebiliriz. E, Dublin'in genelinde bin dokuz yüz dört yılında çok fazla e, elektrik yok. Evler e, bazılarında mum ışığıyla veya e, gaz lambasıyla aydınlatılıyor. Orada ama bu pazarın kurulduğu yer daha aydınlık. Onun için de bir cazibe merkezi gibi görülüyor. E, buradaki anlatı çocuğun ağzından anlatılıyor hikaye ama e, büyüdükten sonra, yani bir geriye bakarak anlatma tarzı e, benimsenmiş. İlk açılış cümlelerinde oradaki bir evi anlatıyor. E, bir çıkmaz sokakta bir ev var, ev vardı diye. Bir papazın eviymiş ve papaz ölmüş. Ondan sonra eşyasını kız kardeşine bağışlamış. Kendi e, parasını da hayır cemiyetine ve ev boş olarak kalmış. Burada e, çıkmaz sokağı blind, yani kör anlamındaki blind kelimesini söyleyerek anlatıyor. E, diğer evler sokaktaki birbirleriyle bitişik vaziyette, fakat bu papazın evi ayrı ve tek olarak görünüyor. E, bahçede tek bir e, elma ağacı, e, etrafında da bir takım e, çalı çırpı var. Çocuk demek arada bir gidip geliyor buraya. Ev kapalı olduğu için havasız. E, bahçede de e, şeyin o çalıların arasında bir bisiklet pompası buluyor. Arka kapının önünde de bir takım eski kağıtlar ve e, üç dört tane de kitap buluyor. Yani bazı şeyler de dışarı atılmış demek ki, evden istenmemiş. Bu kitapların hatta ismini de söylemiş. Bir tanesi Abbot, yani o da e, Katolik din görevlisi. Orada e, o kitapta e, İskoçya Kraliçesi Mary'den bahsediliyor, Queen of Scots diye. Orada e, o da Katolik olduğu için onu daha iyi gösteren bir kitapmış. Bunun dışında işte bir de gene dini bir kitap var, Devout Communicant diye. Bir de Memoirs of Vidocq. Vidocq'da o da bir polis, kendi suç işleyen ama e, o suçlarını örtbas eden bir polisin hatıratı gibi bir kitap. Bunları görüyor ve inceliyor. Yani e, gerçek hayattan küçük noktalar ve burada o evin tek başınalığı, uzaklığı, yalnızlığı orada vurgulanıyor. E, detachment dediğimiz, yani bir uzaklık. E, hani ev içinde detach, birleşik değil, tek başına ve e, duygusal anlamda da bazı kitaplarda veya işte e, filmlerde, romanlarda gördüğümüz modern insanın e, yalnızlığı, uzaklaşması e, fikrini bir şekilde o e, anlattığı e, ortamı e, şey yap, tasvir ederken o, o duyguyu bize e, yansıtmış oluyor. Ondan sonra burada e, bahçede e, o sokak genellikle sessizmiş. Fakat arada bir işte çocuklar okuldan çıkıyor. Bir okul var. O zaman bir hareketleniyor. E, gene böyle bir Katolik okulu. O da hatta kendisinin de okumuş olduğu bir okulmuş e, yazarın. Çocuk o, o sokakta oturuyor ve e, anne babayla değil, ilk hikayede gördüğümüz gibi işte bir akrabalarının yanında oturuyor. O da bir yalnızlık e, fikri verilmiş oluyor. Bir de bu şekilde eğer çocuk belki e, ya annesi babası ölmüş de olabilir veya başka bir sebeple akrabaların yanında olmuş olabilir. Ya anne babadan uzaklık da gene bir uzaklık kavramı ve e, o durumdaki bir çocuk belki kendi kendinin daha çok farkında olan bir çocuk, kendi özelliklerinin. Bunu da görmüş oluyoruz. Ee, çocuklar okul çıkışında bahçede falan oynarken kışın artık akşam erken kararıyor. Ee, bu eniştesi, ya yanında kaldığı teyzesinin kocası, o gelirken şeye, gölgeleri çekilirlerdi diyor. Demek ki ondan da biraz çekinilen bir adamdı. E, bu çocuklardan birinin ablası var. O da bazen e, kapıya çıkıp çocuğu çağırıyor, arkadaşı olan çocuğu eve, yemek saati geldi gel diyerekten.
Bu anlatılan ve ismi verilmeyen e, çocuk o karşı evde oturan kızı sevmeye başlıyor ve onunla ilgili hayaller kuruyor. Arada bir o görüldüğü zaman e, işte ışığın ona vurması, saçları, silüeti, işte eli şeyin üstünde, oradaki merdivenin trabzanında, e, eteğinin altından e, eskiden böyle jüponlar olurdu, petticoat diyor şeyde İngilizce'de. Onun e, küçük danteli görünürdü böyle şeyden. E, böyle etek biraz kabarık dursun falan diye. O, onu filan fark ediyor. Yani ilk defa olarak belki biraz büyüyüp hani kızlara daha böyle bir ilgilenerek baktığı bir yaşa gelmiş. E, kız ne zaman okula gidecek onu takip ediyor. E, şeyin arasından, e, pencereden e, gizlice bakıp orada e, kız ne zaman çıkarsa o zaman evden fırlıyor. Bir müddet arkasından gidip ondan sonra yolda e, ayrılma noktasına geldiklerinde hemen kızı geçiyor filan. Böyle kendi kendine planları var. Kimseye söylemiyor tabii. O şeyde jalüzide blind deniyor İngilizce'de. Yani o blind kelimesi ikinci defa çıktı. Kör anlamına gelen blind kelimesi. Hani karartılmış oluyor ev e, jaluziyi kapattığınız zaman. E, onu söylüyor. Sonra e, hiç konuşmamışlar esasında. Bir gün işte bir konuşma geçiyor. Onda da e, kız bu Araby'ye gittin mi diye soruyor. Şaşırıyor biraz. Zaten ne cevap vermiştim onu bile hatırlamıyor ondan sonra. E, sen e, ben gidemiyorum demiş. Niye gidemiyorsun e, acaba diye soruyor. Çünkü o hafta sonu işte bu kilisede bir dini bir şey varmış. E, retreat dedikleri. E, gidip birkaç gün bir yerde kalıp e, işte dini dersleri falan çalışacaklar demek ki. Konvent dediği yere. Konventte bir kapalılık, yani manastır gibi bir yer anlamına geliyor. Ve bu retreat kelimesi de geri çekilme. Yani mesela ordunun geri çekilmesi de retreat'tir. Orada da dini anlamda da hani dünyadan elini ayağını çekip bir yere gidip orada inzivaya çekilmiş gibi orada ibadet etme. Kız böyle bir yere gidiyor. O sebepten dolayı o Araby'ye gidip şey yapamayacak o hafta sonu, gezemeyecek.
Ben gidersem diyor çocuk sana bir şey alırım diyor. Ondan sonra da oraya gitmek için işte teyzesine falan söylüyor, eniştesine peki diyorlar. E, cumartesi günü de okul var. Okuldan çıkınca akşama gidecekmiş. Okuldan eve geliyor, yemeğini yiyor. Daha e, enişte gelmemiş. Sabah da hatırlatmıştı ben gideceğim diye. Peki demişti adam. E, fakat eniştenin gelmesi önemli çünkü parası yok çocuğun, parayı verecek. E, enişte gecikiyor. O e, işten çıkınca büyük ihtimal içmeye gitmiş olabilir. Orada e, çok içki içilmesi meselesi var İrlanda'da. Hatta çocuk bazen e, teyzesine yardım ediyormuş. Alışverişe gittiklerinde aldıkları paketleri taşıyor. Yollarda da işte böyle hep e, e, sarhoşları falan görüyorlar. Enişte geç geliyor eve. Hemen de söyleyemiyorlar ve çocuk onu hep takip ediyor. O şeyin e, kapının açılması, e, ceketini çıkartıp askıya asarken o askının sallanması filan, artık e, içeriki odadan o sesleri takip ederek onun acaba sarhoş mu yoksa daha mı iyi bir vaziyette bunu hissedebiliyor yani. Böyle biraz da çekiniyor, hemen bir şey sorulamıyor o anda enişteye. E, yemek hazırlanmış, yemek yiyor. Yemek yerken artık ancak e, cesaret edip soruluyor. O da geç oldu falan diyor. Ama e, teyzesi e, çocuk çok bekledi. Hani şey yaptı, müsaade etti, git, gitsin diyor. E, adam para veriyor. E, peki git diyorlar. Yolda artık bir müddet e, tramvaya biniyor. O tramvayda gecikme durumu oluyor. Artık çok az bir vakit kalmış şeyin kapanmasına. En sonunda geliyor. Bir daha ucuz bir giriş yeri varmış, altı kuruşluk. Oraya bulamıyor, giremiyor. Daha pahalı bir yerden girmiş oluyor. İçeride dolaşıyor, bakıyor, işte bir şey var mı filan diye. Oradaki dükkanlarda konuşan insanları görüyor ve onların İngiliz aksanıyla konuştuğunu anlıyor. Onlar tezgahtar hanım bir şey ister misin diye soruyor. Hayır diyor. Çünkü orada işte vazolar, şeyler falan, fincanlar falan. Ee, öyle çok da fazla bunun tahmin ettiği gibi egzotik bir şey değil. Yani doğudan gelmiş böyle bir e, cezbedici e, bir şey hayaliyle gelmişti. Öyle bir şeyler yok yani, daha böyle bir sıradan şeyler var. E, onu e, o anda almaktan da vazgeçiyor.
Dışarıya çıkmayı istiyor. Dışarıya çıkarken artık son dakikada e, kapanma saati gelmiş, ışıklar da kapatılıyor. Bir anda karanlık oluyor. O karanlıkta kendisini e, bir karanlıkta hissediyor ama aynı zamanda da bir aydınlanma yaşıyor. Yani bu yapmış olduğu şeyin esasında boş bir, lüzumsuz bir iş olduğunu anlıyor. Yani kızın kendisine karşı bir ilgisi yok, belki farkında bile değil. İkincisi kız da şey demişti, hani bu retreat'e gideceğim, konvente gideceğim falan dediği zaman belki de bu kız ileride bir şey olacak, rahibe olacak bir kız. Öyle olursa zaten bir evlenme durumu yok. E, bunu da başta anlatılan o papaz ölmüş, onun evi boştu, bir çoluk çocuk bir şey yok. Yani onun hayatı aile anlamında bir yere varmamış. Bir ailesi, çocuğu, e, kendisinden sonra o ev kimsesi olmadığı için boş olarak kalmış. Yani e, bir meyvesi yok e, o şekilde. O elma ağacı da var. Elma ağacı da böyle bir şeyin simgesi. Adem'le Havva'nın elmayı alması falan. Yani ama öyle bir şey gerçekleşmemiş. Bu kızla o, herhangi bir şey olma ihtimali de olmayacak. Zaten kızın ilgisi de yok. O yüzden bir aydınlanma yaşıyor ve şeyin sonunda birdenbire bunu hissedip e, ağlayacak gibi oluyor. O, o şekilde bitiyor. Yani beklenmedik bir şekilde pat diye biten bir ending oluyor sonuç olarak. Daha evvel de e, papazın evine girdiğinde o karanlık odada e, dua etmişti ve gözlerinin çok iyi görmemesinden dolayı kendini mutlu hissetmişti. James Joyce'un da gözleri çok iyi görmüyor. Kalın e, gözlükleri var. Bu çocukta da öyle bir şey var ve o oda evin loşluğu veya gecenin karanlığında filan o görme duygusuna e, azaldığı zaman insanda başka duyular daha e, kuvvetlenmiş oluyor. O karanlıkta veya körlükte başka bir aydınlanma yaşanması hadisesi var. O da bunu e, hissediyor ve o evdeki e, sahnede e, az görmüş olmaktan dolayı mutlu olduğunu söylüyor. Yani onu bir nimet olarak görmüş oluyor. Çünkü başka belki daha sonraki şeye aydınlanmaya e, ile bitmiş oluyor bu kitap. Bir de ben, onunla belki arasında bir bağlantı oluyor. Bu aydınlanma e, Edebiyatta epifani olarak şey yapılıyor. Bir anda e, anlaşılması, sanki bir lambanın yanması gibi bir şeyin e, anlaşılması, farkına varılması. E, o an belki zor olabilir. Yani bir gerçekle yüzleşmek. Fakat e, sonrası için iyidir. Yani anladık e, dersiniz. Ondan sonra ne yapacağınıza bakarsınız. Bu e, kitapta da işte böyle bir son, e, öykülerin sonunda o şekilde bir aydınlanma e, görüyoruz. E, bu e, Araby e, hikayesiyle ilgili olarak da aydınlık ve karanlık e, şeyiyle, kelimeleriyle oynamış oluyor. Bu epifani için e, nereden gelmiş dersek, Yunan e, şeyinde, tiyatrolarında sahneye bu tanrıları temsilen bir oyuncunun çıkması, tanrılardan birinin görünmesi. Bu, bu epifaniyle ifade ediliyormuş. Daha sonra Hristiyanlığın başlamasıyla Hazreti İsa'nın dünyaya gelmesi, onu görmek için işte üç tane müneccim başının gelip e, bakması, e, Three Magi dedikleri, uzak bir yerden, doğudan e, böyle bir çocuğun doğacağını e, onlara malum oluyor. Acaba e, işte bir yıldız görünüyor falan. Acaba hakikat mi bu diye gelip Hazreti İsa'yı görüyorlar ve e, gerçek olduğunu, hakikaten bir peygamberin dünyaya gelmiş olduğunu da anlıyorlar. Bunun gibi işte Kur'an'da da onun konuşması, e, bebekken konuşması hadisesi var. O, o şekilde insanların onun peygamber olduğunu anlaması hadisesi var. Buradan yani epifani kelimesi sonradan da Hazreti İsa ile alakalı olarak kullanılmaya başlanmış. İşte edebiyatta da bir şeyin farkına varılması, anlaşılması, bir insanın aydınlanması, eski yanlış düşüncesini bırakıp gerçeği anlaması ve ona göre yeni bir yol çizmesi anlamında karşımıza çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar ve iyi akşamlar dilerim.